İsmim Ahmet. Başörtülü bayanlar mı daha dindar yoksa açıklar mı?
Yakışıklı mı? Her ikisi de dindar. Çünkü içtihat meselesi bu. Mesela varsayalım Kuşadası'nda oluyor. Dekolteye cevaz veriyor kendi şahsi kanaatini. Çünkü hakikaten kimse dönüp bakmıyor dekolte hanımlara. Kimse de laf etmiyor. Ben Kuşadası'nda, Fethiye'de, Köyceğiz'de ben mayolu bir hanıma laf atıldığını hiç duymadım. Yani kimse taciz etmiyor, rahatsız etmiyor. Dolayısıyla kendilerini güvende gördükleri için hanımefendiler mayoyla gezebiliyorlar. Helal. Bu helaldir. Ama mesela bir il, bir yerde mesela bir hanım mini etekle geziyor. Sarkıntılık yapıyorlarsa, güvende değilse orada hanımın kapanması gerekir. Yüzü de dahil, mümkün mertebe. Ama gücü yetmiyorsa başörtüsü falan da olur. Ama asıl olan tamamen kapanmasıdır. Kur'an'da yoksa mümin hanım dekolte olduğu Ahzab suresindeki ayetten açıkça anlaşılıyor. Çünkü dekoltelerini kapatsınlar diyor ayet. Dekolte hanımların hepsi. Ey peygamber diyor hanımlarına ve diğer mümin hanımların hepsine söyle diyor. Dekoltelerini kapatsınlar diyor. Hepsi dekolte.